Doğrusunu yapmışsın. Yani acısını yaşama şekline saygı göstermekten başka yapacak bir şey yok.
Onu durdurmaya dair en ufacık bir umudum olsa durdururdum. Ama yok.
Bırak nefes alsın. Yani şu an burası ona iyi gelemez.
Burası ona hiçbir zaman iyi gelmedi ki. Gelmeyecek de. Dönse de zaten artık buraya dönmeyecek.
Nasıl yani? Siz boşanıyor musunuz?
Şu hale bak ya. Üstümü örtmüş bir de. Allah. Günaydın.
Günaydın. Ne oldu? İyi misin?
İyiyim.
Evet, tamam. Ay.
Sen nasıl bir şeysin ya?
<laughs> Niye ki?
Ne bileyim, hadi çık git yukarı yat daha. Çok erken zaten.
Yok yok, uyandım ben. Gülru,
Bilmem.
bakmayacak mısın?
Bizim konuşmamız gerekiyor aslında ama.
Günaydın Gülru.
Kalktın mı? Ben söyleyeyim de sana bir, bir şeyler hazırlasınlar.
Sevgi, bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii.
Burada mı uyudun?
Hı. Öyle oldu.
Dün gece bütün bu acı, ilaçlar, her şey. Ben dün gece pek kendimde değildim. Dışarıya nasıl çıktığımı hatırlamıyorum bile. Ayağıma bir terlik bile geçirmemişim.
Gördüm.
Ömer'i de gördün.
Bak bunu konuşmak zorunda değiliz.
Bence hiçbir şeyi ertelemek zorunda değiliz. Ben dün gece kendimde değildim. Şu an kendime inanamıyorum ama bir an için sanki onunla aynı acıyı paylaşıyormuşuz gibi geldi.
İkiniz de bir parçanızı kaybettiniz sonuçta.
Benim için bebeğim seninle benim bir parçamdı.
Ama bana değil ona sarıldın Gülru.
Haklısın. Haklısın. Neden bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum. Ama ona sarıldım.
Ben bunu gerçekten şu an konuşmak istemiyorum.
Ben de artık kaçmanı istemiyorum.
Peki. Tamam, haklısın. Kaçmak yok. Eğer artık senin için bir anlamı yoksa hemen boşanabiliriz Gülru. Sen bana bebek olduğu için evet demiştin. Şimdi bebek yok. Korkma. Her şeyi başa saracak değilim. Eskisi gibi yapmayacağım Gülru. Sen ne zaman istersen. Ben boşanmaya hazırım Gülru. Bir şey demeyecek misin? Ne yapmak istiyorsun Gülru?
Ben birkaç gün uzaklaşmak istiyorum. Tek başıma. Sadece birkaç gün için.
En azından ablanı.
Hayır. Tamamen tek başıma. Her şey döndüğümde konuşuruz. Ne yapacağımızı, ne...
Gülru tek başına gitmeni istemiyorum.
Cihan, buna ihtiyacım var.
Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Çok uzak bir yere değil ama sakin bir yere. İçimden gelen sesi duyabileceğim bir yere. Telefonum kapalı olacak. Ama seni habersiz bırakmayacağım. Nereye gittiğimi haber vereceğim. Her gün arayacağım.
Hemen mi gidiyorsun?
Hemen. Ablamlara, kimseye yakalanmadan. Ben taksiyi çağırmıştım bile. Gelme beni yolcu etmeye. Hemen gideyim ben.
Hanımefendi nereye? Hanımefendi nereye gidiyoruz?
Ee, şey, otogara gidelim.
Ne yapıyorsun Gülru? Nereye gidiyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.